Hmm, içime içime vursun ritim içime bas.
Roleplay'imize göçmeden önce arkadaşlar bu videolara saatlerce emek veriyoruz ve sadece sizlerden arkadaşlar bu videoyu bir like bekliyorum ve hala kanalıma abone değilseniz de bu videolardan ilk önce haberdar olmak için ve yüz seksen bin aboneye ulaşmamız için kanalıma abone olmanızı ve bildirimden bulunan tümünü seçmenizi rica ediyorum. Şimdi hemen roleplay'imize geçelim.
Beyefendi, nur topu gibi bir kızınız oldu.
Ne? Benim kızım mı oldu? Vay canım benim, gel şöyle öpeyim seni. Vay gel şöyle seni bir eve götüreyim ben.
Baba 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 benimle oynasana baba, benimle oynasana. Annem nerede baba? Baba annem nerede? Uzun süredir yanımıza gelmedi bile. Ya ben annemi hiç hatırlamıyorum. Annem nerede?
Aa, ne? Annen mi? Ne bileyim annen nerede? Ben hiç evlenmedim ki. Ne annesi?
Evlenmeden nasıl çocukları leylekler getirecek ki baba sana? <laughs> Şaka mı yapıyorsun baba sen bana? Nerede baba annem? Nerede? Hadi neyse annemi boş ver, hadi benimle oyna lütfen, benimle oyna. Hiç oynamıyorsun benimle. Hadi hadi bırak, bırak televizyonu, bırak televizyonu, kapatalım televizyonu, kapat.
Ha? Şimdi bak bana. Sana şimdi tesisat öğreteceğim. Ha? Tut bakayım şöyle şunu.
Baba bu benden büyük, ne yapacağım ki ben bununla? Burayı mı vurayım baba? Böyle mi yapacağım baba? Böyle mi bak? Ah böyle mi? Ah, nasıl yapıyorum baba?
Lan ne yaptın?
E baba bana vur dedim, ben de vurdum. Yanlış mı yaptım baba, bana kızma. Kızma baba ya baba ya.
La nerede bu çocuk? La evden mi kaçtı yoksa? La neredesin?
Buradayım baba, buradayım. Baba inemiyorum. İnemiyorum, çok korkuyorum baba düşeceğim diye. Baba lütfen beni kurtar. Düşeceğim diye çok korkuyorum.
Lan sen oraya nasıl çıktın şerefsiz? Sana üç gün oyun yok cezası sen. İn bakayım şöyle.
Özür dilerim baba, ben de bilmiyorum ki nasıl çıktığımı. Korkudan hemen kaçtım ben de çıktım buraya. Televizyonu kırdığım için özür dilerim baba. Baba bana yeni oyuncak alır mısın?
Ne? Yeni oyuncak mı? Ya evimiz delik evimiz. Şuna bak şuraya bak, evde delik var. Sen benden yeni oyuncak istiyorsun. Bak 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 sen buraya sığarsın, o kadar büyük delik.
Ya baba iki oyuncak istedim, onu da almayacak mısın bana ya? Ya baba lütfen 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 baba. Sadece bir tane daha maymun istiyorum bak, başka bir şey istemiyorum lütfen. Bir daha istemem, söz veriyorum, hadi bana oyuncak al.
Tamam bir bakayım paramız var mı, ona göre gideriz bakarız şimdi.
Oo baba paralara bak. Baba baba paralara bak, yemin ederim mis gibi de. Aa baba baba ben burada kaldım. Baba baba çıkamıyorum buradan. Baba nefes alamıyorum. <gasps> Baba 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 oyuncağımı aç, çabuk aç burayı. Baba şimdi açılacak. Ah, baba neden beni burada kapattın ya? Yemin ederim nefes alamadım, şu parayı da alayım da. <laughs> Baba baba sen bana oyuncak almazsan ben alırım. Vay eve bak. Neyse ben gideyim. Görüşürüz baba.
Gel lan buraya eşek sıpası.
Gelmeyeceğim ki, gelmeyeceğim ki, gelmeyeceğim ki, bu paralar benim, bu paralar benim, oyuncak alacağım.
La gel buraya yoksa seni çekişle döverim. Gel buraya.
Ana, ilk günden derse geç kalmışım. Özür dilerim öğretmenim, özür dilerim. Ee, babam babam doğuruyordu da yemin ederim geç kalmak zorunda kaldım. Özür dilerim öğretmenim.
Oğlum bir daha geç kalmayın bu derse. Sakın bir daha sizi geçirmem bugün. Çok kötü kızarım ona göre. Siz dördüncü sınıfa geldiniz. Geç kalmayı hak etmiyorsunuz. Erken geleceksiniz.
Arkadaşlar yine kızdırdınız galiba öğretmeni. Maşallah bağır da bağır, bağır da bağır, yine siniriyle duruyor yani, ne yapalım, alıştık artık, yapacak bir şey yok.
Oğlum sen ne konuşuyorsun öyle derste? Sana konuşma demiyor muyum?
Tamam özür dilerim öğretmenim ya, tamam tamam, kitabımı çıkardım, dersime bakacağım. Ay ne bu sinir ya, özür dilerim öğretmenim.
Evet çocuklar, işte bu salam. Gördüğünüz gibi kahvaltıda yenir salam ettir ama çiğ ettir. Siz de bunu yiyorsunuz. Sağlığa çok zararlıdır. Midenize kurt yapar.
Dur hoca görmeden bakayım bir. Ey, vay, yeni video gelmiş. Yemin ederim bu adam işini yapıyor ya. Roleplay'lerin en iyisi bu adamdan çıkıyor. Çok seviyorum bu adamı.
Ver bakayım oğlum bu telefonu bana. Okulda telefonu göstermek yasak demedim mi ben sana?
Hayır hayır lütfen vermeyeyim. Tamam öğretmenim tamam, koyuyorum şimdi, bak koydum şimdi. Bir daha yemin ederim açmayacağım. Yemin ederim açmayacağım. Özür dilerim. Bir daha açmayacağım gerçekten. Lütfen kızmayın bana.
Ben de demem. Ver bakayım o telefonu bana. Geldiğinden beri huzursuzluk yaratıyorsun burada. Ver bakayım onu.
Arkadaşlar lütfen beni kollayın, bir şey yapın. Telefonumu alacak. Telefonum olmasını istemiyorum lütfen.
Kanka kaç kaç okuldan kaç çabuk.
Vallahi başka şansım kalmadı galiba. Görüşürüz öğretmenim. Telefonumu vermem ben size. Oy. Ama ay, babam benim yemin ederim dövecek de dövecek, dövecek de dövecek. Akşam olmuş be. Derse ne uzun sürmüş arkadaş. Neyse bir evime gideyim, ne yapayım artık. İnşallah babam kızmaz ya. Lan evimiz yanıyor. Baba, baba iyi misin baba? Baba. Aman yarabbim, ana babama bak bir de orada. Baba ne yapıyorsun baba orada?
Lan dur lan dur, elimi yıkıyorum. Lan götüm yanıyor.
Baba dur dur, ben seni kurtaracağım baba. Evin dışındaki şu şeyi aldım. Yangın tüpünü aldım. Tamam tamam. Oh. Ya baba nasıl becerdin bunu yapmayı ya? Bu yaşımda da yangından seni kurtardım. Baba baba bir de kendini dolaba sokuyor. Allah belanı vermesin baba.
Ne? Ha? Değil mi yangın? Ya neydi o öyle, çok korktum, cehennem gibiydi.
Baba benim sana bir şey söylemem lazım ama lütfen kızma. Baba benim senin bana hediye ettiğin telefonu alacaklardı. Ben de onun için okuldan kaçtım. Lütfen kızma bana baba, tamam mı, olur mu?
Ya ne okuldan kaçması ya? Gel gel, sen benim hayatımı kurtardın, ne kızacağım sana ya. Gel. Bu arada sen kız değil miydin ya? Saçın maçın böyle bir erkek gibi oldu.
Baba benim ismimi Faruk koydun. Nasıl kız olabilirim sence, bana bir söyler misin? Nasıl kız olabilirim acaba?
Ha doğru doğru, arada olabiliyor, olabiliyor böyle şeyler, kafam gidiyor arada ya.
Teşekkür ederim baba. Tam bir kralsın yemin ederim ya. Tam bir kralsın. Sana sımsıkı sarılayım şöyle. Çok teşekkür ederim ya. Oh be, telefonu da kaptırmadık ya. Çok mutluyum yemin ederim. Oh. Neyse baba ben uyuyabilir miyim birazcık? Şu ah baba yangın devam ediyor. Ana dur bakayım. Baba yatağım yanıyor ya. Artık burası senin yatağın baba, ona göre. Ben burada yatmam, ben koltukta yatıyorum ya. Git sen burada yat. Hadi baba görüşürüz.
Baba ben bir adam beni çağırdı bankanın önünde. Ben onunla bir iş görüşmesine gideceğim ya. Hadi sana Allah'a emanet, Rüstem Mobil'i alıyorum baba. Artık sen yürüyerek gidersin. E, evet ne, ne yapalım artık. Ay bir bineyim bakayım arabayı. İnşallah bu işi de bulurum artık ya. Efendim baba.
Lan şerefsiz arabamı çalıyorsun lan namussuz.
Baba işe gidiyorum, işe ne çalması. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şurada bırakayım da arabayı. Gitsin iş görüşmesinde rezil etmesin. Bak bak bir de arabayı da kovalıyor ya. Al baba burada alırsın. Aa tamam. Tamam tamam tamam. Dikkati oraya kadarmış. Eve döndü şimdi. Ha bu adam galiba limuzini mimuzini de var ya. Bayağı zengin. İçerideki galiba. Selamünaleyküm abi. Abi nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Al şu paraları. Bu senin ilk maaşın. Atla arabaya.
Bu benim ilk maaşım mı? Patron çok kral adamsın da. Tam olarak ben ne iş yapacağım patron?
Şoförüm olacaksın. Nereye gidersem oraya götüreceksin beni.
Buyur atla patron buyur. Vallahi nereye gitmek istersen götüreyim. Nereye gitmek istersin şimdi patron? Ben seni hemen götüreyim. İstersen patron müsaitsen ben bir babamla konuşturabilir miyim seni? Ya adam tam bir manyak patron. Arabasını kaçırdığımı zannetti ya senin iş görüşmesine geldiğimde. Bak hemen şuradayız patron.
E burası benim evim. Bu zamandır komşuymuşuz ha.
Vallahi mı? Dur o zaman babam seni tanıyordur patronum. Ee, baba baba atla bir arabadan gel ya, gel gel bak patronumla konuş. Bak baba ilk maaşımı verdi bana. Nasıl? Tüm masrafları karşılayabiliriz bununla.
Vay anasını. Elini ayağını öpeyim bey. Elini ayağını öpeyim. Bana da maaş ver.
Ya baba bu maaş Allah aşkına ikimize de yeter, merak etme ya. Gel gel sen gel gel baba. Baba sen al şu paraları kasaya sakla, tamam mı? Hem bazı beceriksiz youtuberlardan bile daha iyi para bu ya, yemin ederim, hem de sadece şoförlük yaparak. Ama ne yapalım artık, youtuberlar gibi sevgilimiz olmuyor ama bizim de paramız var baba, o da yeter. Al bu paraları sen hemen eve git baba, çabuk. Buyurun patronum, hemen size kapınızı açayım, buyurun. Ay yanlışlıkla içine girdim ama hakkınızı helal edin. Buyurun buyurun, kapı açık şu an, oturabilirsiniz. Kapılar öyle görünmez kapı gibi. Hemen ben de şöyle bir bineyim. Tamam. Buradan gidelim yani, yolu biraz uzatacağız ama yolumuzun üstüne yapalım artık. Şuradan mı insek? Tamam hadi şuradan inelim bakalım.
Beni gece kulübüne hadi bırak evladım.
Patron burasıydı galiba gece kulübü, aynen, ama kapalı gibi ama. Neyse ben sizi bırakayım. Siz ne isterseniz o. Buyurun patronum, geçebilirsiniz. Ben sizi ne zaman alayım, ne zaman istersiniz?
Şu arabayı park et, hemen yanıma gel.
Siz ne derseniz o patronum da bu araba bayağı hızlı ya. Abi ben bunu nasıl park edeyim? Lan durdurulmuyor bu araba. Aa, ne yaptın?
Uy benim tosunum nereye gitmiş oy.
Eğer böyle güzel videoların arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videolardan arkadaşlar en az iki bin like bekliyorum ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimler butonundan tümünü seçerseniz arkadaşlar bu roleplaylerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda, bir dahaki roleplay'imize görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.